Kullanıcılarını çok ama çok yakından ilgilendiren bir haber. WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi gibi çok tartışıldı. 15 Mayıs'ta artık başlıyor. Yani ya bu sözleşmeyi kabul edeceksiniz ya da uygulamadan çıkacaksınız. Peki kabul edersek hangi risklerle karşı karşıya olacağız? Dijital İletişim Araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'a sunacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gülden Hanım, iyi yayınlar.
Şimdi bu sözleşmeyi kabul edersek hangi riskle karşı karşıya kalacağız? Kısa kısa soralım geçelim çünkü merak edilen çok fazla nokta var.
Evet, kesinlikle haklısınız. Öncelikle şunu ifade etmemiz lazım. Artık IP bilgilerimiz, konum bilgilerimiz, yapmış olduğumuz yazışmalar artık tamamen karşı tarafa ve dediğim gibi anlaşmalı olan, Facebook'un anlaşmalı olan üçüncü şahıs şirketlere aktarılmış olacak. Instagram'la paylaşılacak, Facebook'la paylaşılacak ve bu şekilde de aslında bizim mahremiyetimiz zaten söz konusu değildi. Tamamen ihlal edilmiş olacak. Yaptığımız yazışmalar, yaptığımız işte konuşmalar evet uçtan uca şifrelenmiş bir durumdadır ama konum bilgilerimiz, IP bilgilerimiz karşı tarafa aktarılmış olacak ve tabii ki bunlar da hedefli reklamcılık açısından kullanılacak Gülden Hanım.
Karşı tarafa ulaşırsa ne olur diyecektim. Onun tek cevabını verdiniz. Bununla beraber özellikle kişisel güvenlik açısından hangi risklerle karşı karşıya kalacağız?
Ya, kesinlikle, yani benim IP bilgim aslında fiziksel adresim oldu. Hangi konumda yer aldığım, hangi noktada yer aldığım, hangi ülkeden giriş yaptığımı ortaya koyuyor. Dolayısıyla benim bu kişisel bilgimdir, mahrem bilgimdir. Bunun paylaşılması demek bizim sürekli o George Orwell'ın 1984 romanında olduğu gibi büyük biraderin bizi takip ettiği anlamına gelir. Yani sürekli takip altında kalacağız. Neden hoşlandığımız, neleri sevdiğimiz görülecek ve tabii ki bunlar yapay zeka algoritmaları tarafından analiz edecek, analiz gerçekleştirecek ve bu şekilde ne olacak Gülden Hanım? Gelecek dönemlerde bizleri bizden daha iyi tanıyan sistemler oluşmuş olacak. Ve bu da tabii ki bizi olumsuzluk olarak yansıyacak. Neden? Çünkü bizim dediğim gibi hedefli reklamcılığa maruz kalmamıza, maruz bırakılmamıza sebebiyet verecek. İşte ideolojilerimiz, düşüncelerimiz, fikirlerimiz, yapmış olduğumuz paylaşımlar, dosyalar sürekli bir veri tabanına aktarılmış olacak ve bu veri tabanı yarın öbür gün işte dediğim gibi WhatsApp'ın anlaşmalı olduğu üçüncü şahıs şirketlerle paylaşılmış olacak.
Sayın Kırık, tabii şunu da aslında birçok gelen eleştiri bu yönde. Biz zaten hali hazırda bu akıllı telefonları kullanırken de biraz önce sıraladığınız tüm risklerle karşı karşıya değil miyiz?
Kesinlikle tabii ki, ancak şunu ifade etmemiz gerekir. Bunun koruma noktasında, yani yarın öbür gün bir veri sızdırılması noktasında hukuki olarak kullanıcı sözleşmesinden doğan bazı yükümlülükler söz konusuydu. Yani sizin yarın öbür gün işte WhatsApp'tan tazminat alma, devletlerin, ülkelerin, vatandaşlarının tazminat alma hakkı söz konusuydu. Çünkü siz izniniz ve bilginiz rızası dahilinde paylaşımları gerçekleştirebiliyordunuz. Ama şimdi ne oldu? Yeni dönemle birlikte bunu zorunlu kılmış oldu. Burada doğrudan işte uçtan uca şifrelenme gerçekleşse de bu konum bilgilerinin, verilerin, içeriklerin paylaşılması Bundan çok daha büyük bir sorun, sıkıntı söz konusu bırakacak. Zira artık bundan sonraki süreçte sizin işte dediğim gibi yapmış olduğunuz paylaşımlar firmalar tarafından açık, umuma açık bir şekilde kullanılmış olacak. Yani siz buna rıza vermiş olacak. Bundan önce umuma kapalı bir şekilde kullanılıyordu. Yani reklam amacıyla size sadece hedefli reklamcılık sunuyordu ama yarın öbür gün sizin verinizin işlenmiş bir şekilde diğer firmaların da kullanması söz konusu olacak. Neden benim firmamı bir yemek sitesi, neden benim bir verimi başka bir site, başka bir uygulama kullansın Gülden Hanım? Yani o zaman sadece WhatsApp ve onun şirketleri kullanıyordu.
Evet.
Ama şimdi dediğim gibi üçüncü şahısların bizi çok iyi analiz edeceği, test edeceği bir yapı ortaya çıkmış oluyor. Bu da tabii ki büyük bir sıkıntıyı da beraberinde getiriyor.
Peki şimdi bu daha önce gündeme geldiğinde farklı uygulamalar kullanılabilir, alternatifler gelmişti. Biz şimdi ne yapacağız? Ya bu sözleşmeyi kabul edeceğiz ya da bu uygulamadan çıkacağız, başka bir yazışma uygulaması kullanacağız. Öyle mi olacak?
Bu yani ben açık söyleyebilir miyim? 8 Şubat'ta biliyorsunuz bu kullanıcı sözleşmesinin bir şekilde test etti WhatsApp.
Tabii tabii. Evet.
Yani bunu tepkilerini ölçtü. İnsanlar ne kadar kullanmayı bıraktı dedi. Geri adım attıktan sonra silenler de tekrar yüklemeye başladılar. Ben size şunu söyleyeyim. Özellikle pandemi dönemi içerisindeyiz. Sohbet, mesajlaşma tamamen WhatsApp üzerinden gidiyor. Gülden Hanım, ben bu 15 Mayıs'a kadar bir deneme süreci yer aldığını düşünüyorum. İnsanları bir test ettiler ve baktılar ki hakikaten biz buna alışmışız. Toplum olarak alışmış. Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. En yoğun kullanılan anlık mesajlaşma uygulaması. 2 milyara yakın dünya genelinde üyesi söz konusu. Bunu bırakmak kolay değil. Yurt dışıyla iletişim kurabiliyoruz. Sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla görüntülü sohbet edebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Dijital ortamda %100 güven söz konusu değil. Siz diğer uygulamalarda da geçseniz, geçiş sağlasanız ne olacak? Yine bu risklerle karşı karşıyasınız.
Evet.
Yarın o uygulamayı Facebook satın alabilir ve aynı şekilde size bunları zorunlu tutabilir.
Evet.
Zaten WhatsApp'ı da Facebook satın almıştı. Baktı ki bu patladı gidiyor.
Doğru.
Yarın öbür gün diğer uygulamalarında yeni kullanıcı sözleşmeleri oturtmayacağı, doğurmayacağını kim garantisini verebilir? O yüzden yani dijital ortamdaysak zaten mahremiyetimizden ödün vermiş oluyoruz Gülden Hanım. Dolayısıyla kullanıcılarımızın hani ben çoğunluğunun sözleşmeyi kabul edip kullanmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Süren bitti ama çok kısa rica edeceğim. Özellikle burada devlet olarak herhangi bir müdahile olma durumu söz konusu olabilir mi?
Söz konusu olacak çünkü Avrupa'da Avrupa vatandaşlarını koruyan GDPR var. Genel Veri Koruma Yönetmeliği var. Orada WhatsApp bakın onlara zorunlu tutamıyor. Niye? Genel Veri Koruma Yönetmeliği diyor ki sen benim vatandaşımın kişisel verisini kullanamazsın. Ben 15 Mayıs'tan itibaren Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun da reysen WhatsApp'a bu kişisel verilerin ihlali nedeniyle bir soruşturma açacağını güveniyorum. Bundan sonraki süreç gerçekten çok dikkat çekici. 120 gün sonra hesaplar kapanacak eğer bu kullanıcı sözleşmesini onaylamazsanız ve WhatsApp'ın özelliklerini yavaş yavaş kullanmamaya başlayacaksınız.
Bence 15 Mayıs sonrasını bir bekleyelim derim Gülden Hanım. Belki dediğiniz gibi bu soruşturma açıldıktan sonra WhatsApp en azından Türkiye'ye yönelik farklı bir adım atabilir. Çünkü zira çok fazla 40 milyona yakın kullanıcı sayısı bulunuyor WhatsApp'ın. Bu da dikkat çekici bir rakam efendim.
Peki Doçent Doktor Ali Murat Kırık, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz katkılar için yayına.
Rica ederim.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, bir ara verelim. Ardından gün ortası devam edecek.